Selamlar arkadaşlar. Nays ile temassız ödeme, mobil ödeme nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle uygulamamıza giriş yapıyoruz. Nays kartsız mobil ile ödeme işlemi. Üstte profil yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra ayarlar sekmesi. Açılan sayfada kart ayar. Telefonumuzun mobil temassız özelliğini aktif etmek için tik işaretine tıklıyoruz. Temassız mobil ödeme işlemini açtık. Artık Nays bakiyemizi temassız ödemelerde kullanabileceğiz. Günlük temassız harcama limitimiz iki bin T L. Telefonumuzun mobil özelliğini kullanarak N F C özelliğini açtıktan sonra P O S cihazına telefonunuzu tutarak ödeyebilirsiniz. yedi yüz elli T L'ye kadar şifresiz ödeme işlemi oluyor. yedi yüz elli T L ve üzeri olduğunda kart şifresi belirleyerek alışverişlerinizi yapabiliyorsunuz. Ayrıca kampanyalar kısmında güncel kampanyalara da bakabilirsiniz. Bu zamana kadar kazandığımız para bin dört yüz yirmi dokuz T L. Bu ayki market alışverişimiz iki yüz T L. Filo alışverişimizden kazandığımız yüz elli T L. İstanbul kart yüklemesinden yüz T L. N F C ödemesinde yirmi altı yetmiş altı kuruş. Telefonumuzu temassız özelliğini açtık. Ayarlar kısmında N F C yazarak görebilirsiniz. Temassız ödemeler kısmında Nays olarak gözüküyor. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.